Eminim ki seni seven hiç kimse olmasa, bak hiç kimse olmasa bir kişi vardır. Bir kişi seni çok seviyordur, sana çok önem veriyordur. Sana hayatta çok çok kıymet veriyordur. Belki ailenle sorunların vardır, problemlerin vardır. Belki sana kızdıkları noktalar, senin kalbini kırdıkları şeyler vardır. Vardır, bunlar oluyor. Ben de gençken bana da oluyordu aynıları. Benim de ailemi, benim kalbimi kırdığı, beni üzdüğü, hatta bazen beni çok çok ağlattığı oluyordu. Şimdi bile oluyor. Olduğu zamanlar oluyor ki aile benim hayatta en değer verdiğim, en kıymet verdiğim şey. Bence de bir insanı ailesinden daha fazla kimse zaten kolay kolay da sevemez o. Belki şu anda onlarla alakalı bir problem yaşıyor. Ama sana şöyle söyleyeyim. Sen buradan gitsen hiçbir şey çözülmeyecek ya. Hiçbir şey çözülmeyecek. Her şeyi geçtim. Sen seni üzen insanların kazanmasına izin vermiş olacaksın aslında. Bugün seni üzen insanlar sana bir şey olsa en çok da onlar üzülüyormuş gibi davranacaklar. Toplumdan da en çok onlar takdir görecekler, biliyor musun? Senin hakkında oturup saatlerce tweetler atacaklar. Saatlerce Instagram'da bir şeyler yazacaklar. E ne olacak? Sen seni üzdüklerini yanına kar bırakacaksın. Değer mi sence bu?